Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bütün hamdlar ve övgüler Allahu Teala Hazretlerine mahsustur. Salat ve selam iki cihan efendisi Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama, aline, ashabına, kıyamete kadar onun nurlu yolunda gidenlere olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Selam sana ey Medine gülü, selam sana ey sevgili, selam sana ey nebiler serveri. Efendim, müjdecim, kurtarıcım, peygamberim, sana uymayan ölçü, hayat olsa teperim. Muhammed aleyhissalatu vesselam sizin erkeklerinizden hiçbirinizin babası değildir. Fakat o Allah Teala'nın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz, Efendimiz, Önderimiz, şefaatçimiz, baş tacımız, dünyayı şereflendirdikten sonra sevgili annesi Amine Hatun onu kısa bir süre emzirdi. Arkasından bir kısa sürede Süveybe Hatun, Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe onu emzirdi. Mekke-i Mükerreme'nin havası sıcak olduğundan çocuklara fazla yaramıyordu.
Şehirdeki çocuklar yaylalarda yaşayan kadınlardan süt annesi verirlerdi. Yaylalarda yaşayan çocuklar hem daha gürbüz yetişiyor hem de bozulmamış Arapça öğreniyorlardı. Fesih bir lisan. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz de işte bu adete göre süt annesi Halime Hatun'a verildi. Halime Hatun yetim bir çocuğu emzirmenin karlı bir iş olamayacağı düşüncesiyle başlangıçta tereddüt geçirmişse de daha sonra Efendimiz'i alarak yurduna götürmüştü. Beni Sa'd yurduna. O sene Sa'd oğulları yurdunda kıtlık, kuraklık hüküm sürüyordu. Halime Hatun Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ı götürdüğü gibi hayvanlarının sütü çoğaldı. Evine görülmemiş bir bereket getirdiğini gördü. Kocası Haris buna dikkat edip, "Ey Halime, bu getirdiğin yetimin ayağı ne uğurluymuş. O geldi, gecemiz hayır oldu. Bereket geldi. Her taraf nurlandı, bereketlendik. Huzur gördük, huzura kavuştuk. Hayvanların sütü çoğalmaya başladı. Beni Sa'd yurdunda bayram havası esmeye başladı. Aman ona iyice bakalım" dedi. Halime Hatun sevgiliyi öz çocuğundan daha çok severdi. Çünkü onu Allah-u Teala kendisi sevmişti. Bizi de sevdirmişti. Biz de onu çok seviyoruz. Sahabe-i kiram efendilerimiz onu görmüş, sevmiş ve sahabe olma şerefine nail olmuşlardı. Ama biz asırlar sonra geldik. Ama biz onu görmeden seviyoruz. Şefaat ya Resulallah.
Öyle ki büyüyüp de ayak üzerine gezmeye başlayınca Amine validemiz biricik oğlunu almak istedi. Fakat Halime Hatun, Mekke-i Mükerreme'nin havası ağırdır. Aman dokunmayınız, birazcık daha bizim yanımızda kalsın dedi. Bir sürü bahaneler söyleyerek sevgiliyi yanında bir müddet daha kalmasını başardı. Halime Hatun onu canı gibi sever, esen rüzgardan asla yanından ayırmazdı. Süt kardeşi Şeyma da bakımında annesine yardımcı olurdu. Bir gün Halime Hatun her nasılsa gaflet etmiş, o da süt kardeşi Şeyma ile beraber öğlen sıcağında kuzuların yanına gitmişti. Çünkü orası çok sıcak olur. Mekke-i Mükerreme'de 45-50 derece sıcak var. Hele bir de o çöl havasında değerli kardeşlerim. Geldiklerinde Halime Hatun kızı Şeyma'ya, niçin böyle güneşin şiddetli anında dışarı çıkıyorsunuz demiş. Şeyma da, biz sıcak görmedik. Kardeşimin başı ucunda üstünde bir bulut parçası dolaşıyor. O nereye giderse bulut da beraber gidiyor. Bir yerde durursa bulut da duruyor. Buraya kadar hep gölgelikte geldik demişti. Nebi-i Muhterem Efendimiz aleyhissalatu vesselam tavır ve hareketine çok dikkat ettiklerinde görürler ki yüzünün nuraniliği, simanısının farklılığı diğer çocuklardan bambaşka ve üstün olduğu gibi tavırları da hareketleri de diğer çocukların tavırlarına benzemiyor. Çocuklar oynarken sevgili karşıdan bakıp oyuna karışmıyor. Olağanüstü halleri çoğaldı. Haris bu hallerden ürktü, hanımına, "Ey Halime, bu çocuğu annesine vermeliyiz" dedi. Halime Hatun Efendimiz'i 6 sene baktıktan sonra güzeller güzelini Mekke'ye götürüp anaların sultanı Hazreti Amine validemize teslim etti. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü'nün 3 tane süt annesi var. Birincisi Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe, ikincisi dadısı Ümmü Eymen. Ümmü Eymen hem Efendimizin dadısı yani bakım işine bakıyordu, hem de Efendimiz'i bir müddet emzirmişti. Daha sonra da Halime Hatun'a verildi. Sevgilinin Süveybe'den süt kardeşleri de 3 tane. Amcası Hazreti Hamza, ikincisi Hazreti Ebu Seleme, üçüncüsü Hazreti Abdullah bin Cahş radıyallahu anhum. Rabbim bunların her birinden ebediyen razı olsun. Halime Hatun'dan süt kardeşleri. Halime Hatun'dan 3 tane süt kardeşi var sevgilinin. Abdullah, Şeyma, Üneysi. Ama daha çok insanların bildikleri, tanıdıkları burada Şeyma var. Abdullah, Şeyma, Üneys. Halime Hatun'dan sevgilinin süt kardeşleri. Alemlerin efendisi 2 aylık iken emekledi. 3 aylık olunca ayakta durmaya başladı. 4 aylık olunca duvara tutundu ve yürüdü. 5 aylık olunca yürümeye başladı. 6 aylık iken çabuk yürümeye başladı. 7 aylık olunca her tarafa gitmeye başladı. 8 aylık olunca anlaşılacak şekilde konuşmaya başladı. 10 aylık iken ok atmaya başladı.
Değerli kardeşlerim, peygamberler Allahu Teala'nın seçip insanlara başlarını rehber olarak gönderdiği özel insanlardır. Peygamber haber veren anlamında Allahu Teala seçip gönderdiği üstün meziyet ve kabiliyetlere sahip insanlardır. Mübarek insanlardır. Onların yemeleri, içmeleri, gezip dolaşmaları, büyümeleri, çoğalmaları, her şeyleri insanlardan çok farklı bir şekilde Allahu Teala yaratmıştır. Onlarla kendimizi, günümüzdeki insanları kıyaslamaya kalkmayalım. Allah Resulü ilk konuşmaya başladığında La ilahe illallah vallahu ekber velhamdülillahi rabbil alemin dedim. O günden sonra <clears throat> Bismillah demeden hiçbir şeye elini uzatmazdı. Sol eliyle bir şey tutmazdı. Her gün onu güneş ışığı gibi bir nur kaplar, tekrar açılırdı. 2 yaşına girdiğinde gelişmiş ve gösterişli bir çocuk olmuştu. Üzerinde beyaz bir bulut daima onunla beraber hareket eder, onu gölgelerdi. Süt kardeşleri ve hiç kimse ondan asla incinmemiştir değerli kardeşlerim. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur. Hak Teala Hazretleri bana söz verdi ki, ümmetinden benim ruhuma her gün 100 kere salavat-ı şerife getirmeye devam eden kimseye 1000 kere rahmet ederim. Cennette 1000 derece veririm. 1000 günahını silerim. 1000 altın sadaka vermiş gibi sevap veririm buyurdu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam değerli kardeşlerim.
Yine Efendimiz başka bir hadislerinde şöyle buyurur. İnsanlar kıyamet günü diriltilecekleri zaman yerden ilk çıkacak olan benim. Onlar huzuru ilahiye, yani Allahu Teala'nın huzuruna geldiklerinde onlar adına hatipleri ben olacağım. Allahu Teala'nın rahmetinden ümitlerini kestiklerinde rahmet ve mağfiret onlara ben müjdeleyeceğim. O gün Livaül Hamd, şükür sancağı benim elimde olacak. Ademoğlunun en kerim olanı da benim. Bunda övünme yok. Kıyamet günü geldi mi ben peygamberlerin imamı, hatibi, onlar arasında şefaat etmeye yetki sahibi olacağım. Bunda övünme yok buyuruyor kainatın efendisi Efendimiz aleyhissalatu vesselama. Binlerce salat ve selam sana olsun ey Allah'ın sevgilisi. Kalpler dolusu sevgi, muhabbetler sana. Anamız, babamız, canlarımız, her şeylerimiz feda olsun senin nurlu yoluna. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbim cennette sevgiliye komşu eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.